Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen yedinci yıl dönümünde Kazakistan'da düzenlenen anma etkinlikleri çerçevesinde başkent Astana'da Anılarla Atatürk konulu fotoğraf sergisi açıldı.
Ulu Önder Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümü vesilesiyle on Kasım Fotoğraflarla Atatürk temalı fotoğraf sergisi açıldı. Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği ve Yunus Emre Enstitüsü tarafından düzenlenen serginin açılışına Kazak milletvekilleri, yabancı misyon temsilcileri ve davetliler katıldı. Askeri Tarih Müzesi'nde açılan sergi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitler için bir dakikalık saygı duruşuyla başladı. Kazakistan Silahlı Kuvvetleri Askeri Bandosu iki ülkenin milli marşlarını seslendirdi. Büyükelçi Kapucu, serginin açılışında Atatürk'ün Cumhuriyeti kurma yolunda verdiği emeğin ne kadar kıymetli olduğunu hatırlattı.
Tabii tarih Cumhuriyet'le başlamıyor. Türkiye çok uzun bir Kurtuluş Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı geçirdi. Ondan önce Balkan Savaşları, Kuzey Afrika'da savaşlar, yani Atatürk'ün ömrünün büyük bir kısmı bin dokuz yüz yirmi üçten sonra değil, bin dokuz yüz yirmi üçten önceki savaşlarda, cephelerde geçti. Bugün kardeş Kazakistan'da bir on Kasım'ı daha birlikte, Kazak kardeşlerimizle birlikte Atatürk'ü yad etmekten çok büyük memnuniyet duyduk.
Sergide Atatürk'ün hayatını ve savaşlarda verdiği mücadeleyi yansıtan fotoğraflar sergilendi. Kazakistan Meclis Milletvekili Abzal Kuspan, Atatürk'ün yirminci yüzyılın en önemli figürlerinden birisi olduğunu kaydetti.
Өйткені Ататүріктің үлкен.
Atatürk'ün Cumhuriyeti kurma yolundaki mücadelesi, düşünceleri, fikirleri ve savaşı kazanması onun nasıl büyük bir şahıs olduğunu gösteriyor. Sadece Türkiye için değil, dünya için önemli bir lider oldu. Ve zaman geçtikçe onun halkı için yaptığı çalışmalar ve emeklerinin ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz. Ve biz de bugün burada Atatürk'ü saygı ve rahmetle anıyoruz.
Sergi on dokuz Kasım'a kadar açık olacak.